Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir önceki videomuzda sizlere Milli Savunma Üniversitesi sınavı mülakat sürecinin birinci gününden bahsetmiştik. Bugün ise mülakat sürecinde gerçekleşmekte olan sözlü mülakat aşamasını bahsedeceğiz. Sözlü mülakata geçmeden önce birinci günün üzerinden kısaca bir geçelim istiyorum. Birinci gün geldiğinizde ilk olarak evrak kontrolüyle başlıyordu. Evrak kontrolünden sonra sizi fiziki değerlendirme aşamasına alıyorlardı. Burada boy ve kilo ölçümleriniz yapılmaktaydı. Devamında kişilik değerlendirme testi dediğimiz bir dizi test uygulanmaktaydı size. Ve bu testte sözlü mülakat öncesinde sizin genel olarak kişiliğiniz, karakteriniz hakkında mülakat komisyonuna ön bilgi vermekteydi. Kişilik değerlendirme testinden sonra da adaylar spor mülakatlarına tabi tutulmaktaydı. Spor mülakatlarından başarılı olduktan sonra da ertesi gün hemen sözlü mülakatlara girmeye hak kazanıyordunuz. Sözlü mülakat aşamasına geçmeden önce yine şunu da hatırlatmak gerekiyor. Mülakat süreci Hava Harp Okulu adayları için 3 gün, diğer adaylar için ise 2 gün olarak uygulanmakta. Hava Harp Okulu adaylarına spor mülakatları ve sözlü mülakatlar arasında ayrıyetten bir gün daha psikomotor testi uygulanıyor ve psikomotor testinde başarılı olan adaylar sözlü mülakata çağrılıyor. Hava Harp Okulu haricinde olan adaylar için ise süreç 2 gün olarak işlemekte. Ertesi gün sizlere sözlü mülakatla alakalı randevu verildikten sonra yine sabahın erken saatlerinde Kara Harp Okulu nizamiyelerinde bekleyeceksiniz. Kapıların açılmasıyla beraber yine bir mihmandar eşliğinde sizi sözlü mülakat komisyonlarının bulunduğu yerleşkeye götürecekler. Gittiğinizde arkadaşlar sırasıyla isimler okunmaya başlanacak. Sizin isminiz okunduğunda yine bir mihmandar sizi gireceğiniz mülakat komisyonuna kadar götürecek ve o andan itibaren artık yalnız başınıza sözlü mülakat aşamasını sürdüreceksiniz. İçeriye girdiğiniz andan itibaren de artık sözlü mülakat aşaması başlamış olacak. Sözlü mülakatla alakalı da kısaca bilgi vermek istiyorum size. Sözlü mülakat kısaca adayın bilgi birikimini, kendini ifade edebilmesini ve başvurduğu mesleğe uygun bir kişi olup olmadığını değerlendirmek amacıyla yapılıyor. İçeriye girdiğinizde sıcak bir karşılama olacak size. Gayet samimi bir ortamla karşılaşacaksınız. Sonrasında sizlere çeşitli sorular yönlendirilecek ve sizin vermiş olduğunuz cevaplara göre de mülakat şekillenecek. Sözlü mülakat aşamasında adaylarda nelere dikkat ediliyor? Adaylar değerlendirmesinde hangi kriterler dikkate alınıyor? Biraz da bunlardan bahsedelim. Sözlü mülakat aşamasında adayların değerlendirmesi yapılırken adayın konu hakkındaki bilgi düzeyi, Kendisinden istenilen durumu kavrayabilmesi, özgüveni, kendini ifade etme yeteneği ve beden dili kullanma becerisi dediğimiz oturuş, kalkış, jest ve mimikler dikkate alınıyor. Sözlü mülakat aşaması bu saymış olduğumuz 5 başlık üzerinden değerlendiriliyor. Bu başlıkların hepsi 20'şer puan, toplamda 100 puan yapıyor. 100 puan üzerinden de 70 puan aldığınız takdirde sözlü mülakattan başarılı sayılıyorsunuz. Bu 5 başlık var ama bu 5 başlığın içerisinde arkadaşlar şunlar da değerlendirme içerisinde, bunları da hatırlatmak gerekiyor. Sözlü mülakata giren aday gelişime açık mı? Genel kültür durumu ne seviyede? Söylenenleri doğru olarak anlayabiliyor mu? Düşünceleri arasında tutarlılık var mı? İkna kabiliyeti var mı? Çok boyutlu düşünebiliyor mu? Mesleğe karşı istekli mi? Dilinde kekemelik, pelteklik, tutukluk vesaire durumlar var mı? Bunların hepsi bu saymış olduğumuz 5 başlığın içerisinde değerlendiriliyor. Bir de şunu da hatırlatmak istiyorum. Sözlü mülakata girdiğinizde harp okulları ve astsubay meslek yüksek okulları olmak üzere iki ayrı değerlendirme yapılıyor. Siz bir tane sözlü mülakattan hem harp okulları olarak hem de astsubay hazırlama okulları olarak iki farklı değerlendirmeye tabi tutuluyorsunuz. Bu şu demek, siz harp okulundan elenmiş olsanız bile astsubay meslek yüksek okullarında tercihleriniz, süreciniz devam edebilir anlamına geliyor. Bunu da burada dipnot olarak hatırlatmak istiyorum. Burada hatırlatmak istediğim bir diğer konu da arkadaşlar gelmeden önce mutlaka spor ve sözlü mülakatlara hazırlık yapın. Çünkü spor ve sözlü mülakatlar sizin aday değerlendirme puanı dediğimiz okulu kazanıp kazanamadığınızı belirleyecek olan puan da %45 etkili. Geriye kalan %55'lik kısımda YKS puanınız dikkate alınıyor ve YKS puanınıza göre sıralama yapılıyor. Sizler YKS puanlarınızı yüksek tutabilmek için bir yıl boyunca çok yoğun bir maratonda, çok yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz ve gerçekten birçoğunuz da çok iyi puanlar alıyor. Ama geriye kalan kısımda spor ve sözlü mülakat puanlarıyla YKS puanlarınızı desteklemezseniz başarılı olmanız zorlaşıyor. Dolayısıyla sınavda %45 etkili olan spor ve sözlü mülakat aşamasını boş geçmeyin. Mutlaka bulunmuş olduğunuz illerde spor mülakatlarına hazırlanmaya başlayın. Bunun yanında sözlü mülakat anlamında da bireysel olarak çalışmalara başlayın. Hiçbir şey yapamıyorsanız arkadaşlar internet üzerinden Milli Savunma Üniversitesi ile alakalı, diğer sınavlarla alakalı oluşturulmuş dokümanlar var, kitaplar var. Bunlardan da destek alabilirsiniz.
Şayet kapsamlı bir şekilde hazırlık yapmak isteyenler olursa hem spor mülakatı üzerine hem de sözlü mülakat üzerine benimle iletişime geçebilir. Bununla alakalı da uzaktan eğitim yoluyla hem spor mülakatı üzerine hem de sözlü mülakatlar üzerine eğitim veriyoruz biz. Sözlü mülakata dair anlatacağımız çok şey var ancak bazı noktalarında sözlü mülakat eğitimi esnasında sözlü mülakat eğitimi yapanlar tarafından birebir olarak anlatılmasının daha uygun olacağını düşünüyorum ben. Çünkü her ne kadar siz sözlü mülakatlara çalışmak amacıyla internet üzerinden kitap da alsanız, internet üzerinden araştırma da yapsanız ve bu bilgilere çalışmaya başlasanız da bazı noktalarda bu bilgileri kullanabilmek için birisinin rehberliğine, birisinin yönlendirmesine ihtiyacınız bulunuyor. Ve dolayısıyla burada da sözlü mülakat eğitimiyle alakalı bir yerden destek almanız ortaya çıkıyor. Bununla alakalı da dediğim gibi imkanınız varsa mutlaka sözlü mülakatla alakalı eğitim alın. Sözlü mülakat süreciyle alakalı şunları da söylemeden geçemeyeceğim. Önceki yıllarda askeri ve polislik sınavlarına başvuru yapan adaylar sözlü mülakatlara çalışma anlamında hazır bir doküman ya da hazır bir kaynak bulma anlamında sıkıntılar yaşıyordu. Ama artık günümüzde bilgiye ulaşmak, kaynağa ulaşmak anlamında herhangi bir sıkıntı kalmadı. Artık ortalıkta o kadar çok bilgi dolaşıyor ki bilgi kirliliği ortaya çıkmış durumda. Burada hangi bilginin sizler için yararlı olduğunu, hangisinin gereksiz olduğunu ayırt etmek biraz zorlaşıyor. Sözlü mülakatlarda doğru cevap vermek kadar neyi nerede söyleyeceğiniz de önemli. Dolayısıyla burada yine sizi yönlendirecek olan eğitim veren kişilere görev düşüyor. Sözlü mülakattan çıktıktan sonra evrağınızdaki barkodu okutuyorsunuz ve sözlü mülakatta başarılı ya da başarısız olduğunuz hemen belli oluyor. 2020 Milli Savunma Üniversitesi sınavında sözlü mülakatta başarılı olan adayların okulu kazandıktan sonra hastaneye sevkleri yapılıyordu. Bu yıl nasıl bir yol izleneceği henüz netleşmiş değil. Ancak 2020 yılında olduğu gibi adaylar okulu kazandıktan sonra hastanelere sevklerinin yapılması kuvvetle muhtemel. Sözlü mülakatta başarısız olan adayların Milli Savunma Üniversitesi sınav süreçleri sona ermiş oluyor. Bu aşamadan sonra artık aday değerlendirme puanı oluşturulması ya da adayların sıralamaya girmeleri söz konusu değil. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sözlü mülakatla alakalı genel bilgi paylaşımı yaptık sizlerle. Sonraki videolarımızda sizlere psikomotor testi, bando adaylarının girmiş oldukları müzik yeteneği tespit sınavı ve sağlık aşamalarıyla alakalı da bilgi paylaşımı yapmaya devam edeceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.